Herkese selam arkadaşlar. Ahmet Bahadır ekranlarından yeniden hoş geldiniz. Beklenen an geldi. Şükürler olsun. Gelin kendimize. Böylece hem oyuna nasıl başlanır onu da görüyoruz arkadaşlar hep beraber. Biraz sıkıcı olabilir. Lütfen sıkılmayın. Videodan ayrılmayın. Şöyle bir şehir turu yaparız. Biraz gazlarız. Bir şeyler yaparız yani. İyi görmüştüm ben bu. Evet. Lego Speed Champions'a hızlıca git. Ya 4'ü başlat. Ultimate Edition yanlış bilmiyorsam arkadaşlar aldığımız oyun. Zaten içinde birkaç tane DLC'si vardı. Üstüne ben bir tane daha DLC almıştım. Treasure Map DLC'sini de ekledik. Bakalım grafiklerden falan konuşmaya gerek yok bu oyun zaten biliyorsunuz. Efsane arcade bir yarış oyunu. Need for Speed'in tarzında bir oyun öyle söyleyeyim. Böyle Lego şeyleri falan da varmış. O bizde de var yanlış bilmiyorsam. Bakacağız. Lego arabaları falan da sürebiliyoruz. Hepsinden yapacağız arkadaşlar. Bir oyuna bir alışalım inşallah. Ben çok hevesle aldım bu oyunu. Bakalım İnşallah hayal kırıklığına uğramayız. Önümüzdeki yılda yanlış bilmiyorsam Forza Horizon 5 gelecekmiş. İnşallah bunu da elimize alıştırırız. Eğer beğenirse önümüzdeki yılda Allah ömür verirse Forza Horizon 5'i de patlatır devam ederiz abi. Şu an bir ufak kasılmalar falan yaşıyorsunuz. Oyunu açarken şey yapıyor bilgisayar. Yapmaması lazım normalde ama yapıyor abi. Birazcık gerçi bizim capture kartımızdan da kaynaklanıyor. Bendeki donmaları falan ondan dolayı şey yapıyorsun. Diğer görüntü eşleşmelerine bakıyorum. Oralarda herhangi bir donma yok. Muhtemelen capture karttan dolayı ufak tefek benim görüntümde donmalar görebilirsiniz. Ama ben direksiyonla değil sonra şimdi şeyle kullanacağım. Klavyeyle. Aslında direksiyona geçeriz. Hadi abi amma yavaş bağlandın ya. Başlıyoruz abi başlıyoruz.
Here's what I see.
FPS ayarlarını falan Steam'den açmadık. Onun için FPS'imizi göremiyoruz.
I see a festival that never ends, where you can be whatever you want to be.
Yağmur, kar. Bir de oyunda onu öğrenmiştim. Her hafta bir sezon geçiyor.
It's not your dream holiday anymore.
Yani mevsim değişiyor. Acaba biz hangi mevsimdeyiz şimdi onu da bilmiyorum.
It's your dream life.
Ve İngiltere'de geçen bir şey. McLaren.
That's the horizon I see. Let me show you.
Dal içeri abi dal. McLaren
Welcome to autumn, a new beginning for the festival that never ends. Don't go anywhere. Horizon is here to stay.
Kazanmak için. Evet. Haydi bakalım. Oo, güzel. Hadi bakalım ilk gazlamamızı yapıyoruz arkadaşlar. Oba! Aman tanrım. Şimdi muhtemelen şu an oyunu gösteriyor abi. Yani ne yapacağız? McLaren kullanıyoruz. Kamerayı değiştirmek için tab tuşuna basamam şimdi, acayip heyecanlıyım abi. Oba.
280'i gördük be. Aa, ama müthiş rahat kontrol ediliyor bu şeyle. Oba. Uhuhu. Bu çok harikaydı. Bu inanılmaz harikaydı. Çekilin ulan. Biraz da içeriden sürelim işte. Arabayı görün abi ya. Uhuhu. Çok iyi ya. Dayı sen bir çekil oradan. Sen bir çekil. Şelaleye ulaşalım. Tamam. Hadi bakalım. Kaçıncı gittiğimizi de gösterse bari. Uhuhu. Güzel geçtik abi. Bir de oyunu tanıtıyor şu an. Güzel. Bence güzel bir başlangıç oldu ya. Çok keyif alıyorum ben şu an. Bakalım kışta nasıl süreceğiz. Ama iç görüntü falan da harika. Oba. Şimdi ne kullanacağız? Buz ve lastiklerin şiiri. Niye donuyor? Yürü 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 yürü. Oba. Karda yardıra yardıra gidiyoruz beyler. Bana en kötü arabayı mı verdin oyun? Şoförlük bizim işimiz be. Şu oyunun Türkçe olması çok güzel ayrıca. Yani inanılmaz güzel hakikaten. Uhu, kötü kaza yaptık be. İş birden de geçilmez ki. Yürü git lan. Yürü git. Yavşak. Sağa sola bakma filan. Arkaya bakma. Güzel. Geliyorlar. Geliyorlar. Ben geliyorum oğlum. Ben geliyorum. Ben. Aç yolu. Aç yolu babaya. Aç. Oo. Oo. Toplan bebeğim. Topla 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 topla. İşte bu. Alışacağız alışacağız. Daha ilk sürüşler arkadaşlar bunlar. Ve geliyoruz. %92, %93. Ha, fren ne diyordu bize ama. Uhuhu. Böyle ufak tefek kasmalar oluyor. Oyunun o grafik ayarlarını falan yapacağız. Hiç açmadığım için GeForce'dan yapıştırırız bunu. İlkbaharda sürelim bir de. Tüm sezonları beraber sürelim ya bugün. Bakalım ne? Oo, rally. Oha. Çok iyi abi ya.
All right, guys, this'll be easy. Just don't miss the checkpoints and let's go.
Kontrol noktalarını kaçırma. Peki. Hadi gidelim.
Oo, bunu sürmesi zor. Bebeğim nereye gidiyorsun?
Did we just lose yellow?
Bizim ismimiz Sarı galiba. Motosikletleri yenin. Nereye yeniyorsun dayı? Motosiklet ya, adamlar cross motoru, biz nereye yeniyoruz onu ya? Oo, bu bir
Coming up on the quarry.
taş ocağına çıkmış. Yürü git yavşak. Woo! Dirt Rally'nin arcade versiyonu. Bu efektler falan harika ya. Abi çok ileride adamlar be. Yağmur, çamur, kar. Hiçbir şey bizi durduramaz. Bu inanıyorum direksiyona çok keyifli olacaktır.
Hey, Blue, thread the needle with me.
Uhu, duvara çarpma. Oğlum çok ileridesiniz lan.
Red's down, red's down.
İnanılmaz ya, efektler falan, görüntü harika hakikaten ya.
Looks like I'm the only one left.
Tek bir motorcu kaldı, hepsi gitti. Önümde ama onu yenemeyeceğiz abi, o adam vardı şeye. Bunun kullanması biraz zor. R tuşuna varamayız abi, adam gitti zaten. Ya varalım, bunları sonra hallederiz. Uç bebeğim uç. Ohoho, çok iyiydi be. Bunu da acayip kastırıyor bunun görüntü ayarlarını filan. GeForce'a. Ah, BMW mi kullanıyoruz yoksa? Ne kullanıyoruz? Evet. M2 mi? Ya sezonun tüm zamanların en büyük. Yo, gene şey. Festivalle yarış. Hadi bakalım. Yazda yarışıyoruz şimdi de. Şu an muhtemelen şeylerle yarışıyoruz tabii doğal olarak.
Allah belanızı vermesin sizin, değil mi? Size bakacağım diye yoldan çıktım. Şerefsizler. Oğlum. Yürü git. Sıyırır geçerim ha. Şerefsizim var ya. İnsanlar etkinliğe şahit. Okuyamıyorum lan. <laughs> Abi çok iyi ya. Çok iyi be. Kapa gidiyoruz diyeceğim. Yok, önümüzde adamlar var. İkisini harcadık. Bir de şu galiba şu arkadaş. Sen hele oradan bir çekil oğlum oradan. Çekil. Çekil babaya yol ver. Oradan. Alıyorlar da. Oo. Oba, Türk Yıldızları sahnede arkadaşlar. Bu sahneleri kaçırmak istemiyorum. Ah, keşke var ya orada uçarken de şu babayı da geçtik mi? Şu arkadaşı. Lan arabanın hakkını ver oğlum. Welcome to Horizon Festival. İşte bu arkadaşlar. Çok da uzatmayalım diyorum ama bakalım ne gelecek. Onu da görelim abi. Ondan sonra şeye geçelim. Videoyu bitirelim. Demek ki bu oyunun şeyi de McLaren abi. Onu görüyoruz. Nasıl ETS'ninki yani Scania.
Quite a show.
I try my best. Is everyone here?
Yep, all here, boss.
Bu oyununki de
Ready and raring.
Great.
McLaren galiba. Paso bize 720S kullandırıyor.
Do we have Maverick?
Karakter seçimi falan. Bundan sonrasını halledeceğiz arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Vallahi acayip bomba bir oyunmuş. İyi ki almışız. Umarım siz de severek izlersiniz ve ben de enerjimi size iletebilirim diye düşünüyorum. Ne diyelim? Evinizde kalın, sağlıklı kalın, benimle kalın. Bir sonraki videoda ya da yayında görüşmek üzere güzel kardeşlerim, canlarım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Bye.